Bugün çok anlamlı bir gün. Dünya Emekçi Kadınların Mücadele Günü 8 Mart. Bugünü yüzyıllardır kadınlarımız kanıyla, mücadelesiyle, gözyaşıyla bugünü söke söke kazanmışlardır. Bugünle ilgili mücadelede tüm haklarını almışlardır ve almaya devam ediyorlar. Bütün bunlara rağmen egemen sınıflar kadın mücadelesini, toplumsal mücadelenin çok önemli bir parçası olan kadın mücadelesini sürekli bastırmaya, engellemeye, toplumsal mücadelede kadının rolünü ikinci plana atma, yok sayma, etkisizleştirme şeklindeki mücadelesini, baskıcı mücadelesini, baskıcı yollarını sürekli devam ettirmekte. Tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de kadınlarımız, kadın arkadaşlarımız bu mücadelelerini sürdürmekte ve bunu kararlılıkla devam ettirmekte ve bu haklarının alınmasıyla ilgili çalışmalarına her gün daha hızlandırmakta. Bu 8 Mart günü ayrıca önemli hale geldi. Aynı zamanda Genel Başkanımızın, kadın mücadelesine çok önem veren Genel Başkanımızın Cumhurbaşkanlığı adayıyla da çakışması bizim mücadelemizi bir kat daha ileri boyutlara taşıdı. Bu mücadelede omuz omuza büyük bir dayanışmayla hem iktidar hedefi hem de kadınlarımızın haklarıyla ilgili mücadelemizi ortaklaşa yürüterek hedefimize ulaşacağız. Sözü ben bu mücadeleye önderlik eden Kadın Kolları İl Başkanımız arkadaşımıza bırakıyorum. Buyurun.